Hayriye Hanım'a kemikiliği kök hücre ve hidrojel tedavisi yapıldı. Bugün 7. ay kontrolüne geldi. Nasılsınız? Önceden nasıldınız? Bize biraz anlatır mısınız?
Önceden geldiğimde böyle sallana sallana geliyordum. Şimdi çok güzel direkt yürüyorum. Geldim, kök hücre yapıldı, hidrojen tedavisi yapıldı ama 92 kiloyla geldim. Şimdi şu anda 7 ayda 77 kiloyu indim. O kadar hafifim, o kadar rahatım ki bacaklarım hiç ağrımıyor. Yani kendimi çok güzel bir durumda hissediyorum. Yine de şimdi kontrole geldim ama hocam çok takdir etti benim bu kilomu verdiğim için. Hocama da çok teşekkür ediyorum. Çok iyiyim, sağlığıma kavuştum.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.